Tavşan Ralph'in videosu karşınıza çıkmıştır, animasyon olan. Markaların deneylerinde hayvan zulmüne karşı durmak için gayet etkili bir animasyon yapmışlar. Ayrıyeten detaylarıyla da fazlasıyla kalifiye bir animasyon olmuş. Normalde bu tarz projeleri çok izlerim. Sadece ana odağa odaklanırken, verecekleri bütün mesajları direkt ön planda sunarken bu animasyonda arkalarda da çok güzel mesajlar var. Laboratuvar sahnesinde kafeslerin boş olmasından arkadaşlarının çoğunun gittiğini görebiliyoruz. Eşya dolabının yanında yazan isimlerden yine birçok arkadaşının bu yolda hayatını kaybettiğini görebiliyoruz. Ayrıyeten zamanında bir ailesinin de olduğunu öğrenebiliyoruz. Detayları çok güzel doldurmuşlar. Bana da bu konuda bol bol mesaj geldi. Bu konu hakkında <laughs> podcast yap diye. Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Bu konuda konuşabilecek en son kişilerden biri de ben olabilirim. Ulan köfteciyim ben. Tabii ki bizimkiyle onlarınki farklı. Gıda ile kozmetiktir, aşılardır farklı şeyler. Ama yine de bu konuda biraz konuşmam da tuhaf kaçabiliyor. Hemen yorumlara veganlar üşüşmeye başlayacak <laughs> çünkü oradan biliyorum. O yüzden bu podcastliğine früteryen olmaya karar verdim. Sadece ağaçtan düşmüş meyvelerle besleniyorum. Benim gözümde bırakın hayvan yemeği, ağaçtan meyve yiyen, meyve koparan bile doğanın rızkını koparıyordur. Benim gözümde şerefsizdir. Dalga <laughs> geçiyorum tabii ki. Herkes istediği şekilde yaşayabilir, istediği tüketim şeklini seçebilir. Eğer işin içinde bir işkence vesaire yoksa. Keşke hayvan sektörü de bu konuda biraz ilerlese. Daha doğrusu gıda sektörü. Batı'da bu işi biraz daha iyileştirebildiler. En azından daha hızlı, daha acısız bir son verebiliyorlar. Bizdeki kesim tipleri maalesef öyle değil. Keşke buna bir çözüm getirseler. Ayrıyeten bir nebze iyileşme adına serbest gezen tavuk diye bir olay çıktı. Aynı şekilde ineklerde, büyükbaşlarda da geçerli bu. Artık en azından hayvan kafeslere tıkanmıyor da belli bir alanda gezebiliyor. Belli bir alanda özgür olabiliyor. Bunlar aslında çok da önemli şeyler. Ayrıyeten ileride yapay üretim etler de çıkabilir ki bu alanda gayet iyi de ilerliyor ama şu an pahalı. seksen dolara mı ne denk geliyordu yapay etle yapılan bir hamburger? Bu ileride çok daha ucuzlar diye düşünüyorum. Madem bu kadar duyarlısın neden köftecisin diyorsanız da ben istemedim oğlum. Aile işi o kısmı. Ralph olayına geri dönelim. Fazlasıyla canileşebiliyor sektörler. İnsanlar bunlardan uzak durduğu için haberdar olsa bile bu ürünleri çok rahat tüketebiliyor. Kim bilir benim de ev içinde kullandığım ürünlerin içinde hayvanlar üzerinde deney yapılan çokça ürün vardır. Bazı devletlerde çünkü böyle bir yasa da var. İnsanlara sunulmadan önce hayvanlarda denenmesi gerekiyor diye. İnsanlarda sorun çıkarsa firmaya milyarlarca dolar ceza da kesilebiliyor çünkü. Bunu aşmak gerekir ama nasıl aşacaksın? Özellikle ilaç sektöründe deneylerde yerine bir şey koymaları gerekiyor. Gönüllü insanlar koyman gerekir. Yasalar bu konuda bir açıklık getirebilir. Gönüllü insan koysan da o da bir vahşete dönüşebiliyor çünkü.
Burada kastettiğim makyaj malzemeleri değil, ilaç endüstrisi çok büyük oranda yavaşlatılabilir. Belki de buna özel canlı türü oluşturulabilir diyeceğim. Bu da çok saçma olur. Şu an biraz açık düşündüğümden böyle konuşuyorum da. Şu an işin doğrusu bu konunun çözümü hakkında herhangi bir fikir üretebilecek potansiyelde değilim sanırım. İşin sahasında olan kişiler belki de vardır aranızda. Bu konularda çok daha iyi fikirler üretebilirler. Sonuçta hayvanlar üzerinde deney yapmadan da piyasaya ürün sunan markalar tonla var. Onlar yapabiliyorsa diğerleri de yapabilir. Videoları açıp izleyebilirsiniz. Bayağı vahşi videolar var. O deneylerde kullanılan hayvanlar çok da güzel bir hayat yaşamıyor. Biraz empati. Tam anlamıyla kendinizi onların yerine koyun demiyorum ama onda biriyle bile koysanız müthiş bir acı olduğunu hissedebilirsiniz. Ne yapmak gerekiyor? Taleplerimizle bu piyasaya bu konularda yön verebiliriz. Bu tarz hayvanlar üzerinde deney yapan markaları seçmektense diğerlerini seçersek bunlar da eninde sonunda bu tarz deneyleri kesebilirler. Serbest piyasada işletmeler böyle çalışır sonuçta. Bir yandan da şunu biliyorum. Bu tarz videoları da diğer markalar fonluyor. Böyle de ilginç bir <laughs> pazar oluştu. Ha bu yaptıkları kötü müdür? Değildir tabii ki. Ama piyasada çok değişiktir yani. Biri birinin hemen bir açığını yakalasın, hemen yok etme üzerine kurulu bir reklam kampanyası oluşturabiliyor çok rahat. Gerçekten ilginç bir piyasa bu konuda. Instagram'daki fenomenler çok <laughs> sinirimi bozdu bu konuda. Bunlar bu konuda pek ses edemiyorlar. Bir yandan da ikiyüzlü bir ses etme içindeler aslında. Siz de denk gelmişsinizdir bu fenomenlere. Bir hikayesinde Ralph'in videosunu paylaşıp ertesi hikayesinde hayvanlar üzerinde deney yapan marka rujunu falan reklamını yapıyor. Para için her şeyi yapabilirler bunlar. <laughs> Normaldir yani fenomenlerimiz. Ve bunların da isimlerini vermeye gerek yok. Çünkü bu tarz kişilerin bu tarz hareketlerini dile getirdiğimizde bunların takipçi sayısı artıyor. Birçok fenomenin keşke beni linçleseler de takipçim artsa, para kazansam, daha fazla zengin olsam dediğini biliyorum. Sonuçta aynı WhatsApp gruplarına düşüyoruz bunlarla. İnsanların hayran hayran baktıkları kişilerden o kadar çok tiksiniyorum ki. Hepsi için geçerli değil tabii ki bu. E şimdi diyebilirsiniz sen de bu piyasadasın diye. Mükemmel bir insan değilim zaten. Ha ama rol yapıyor da diyemezsiniz asla. Veya para için her bir boku yapıyor da diyemezsiniz. Sizin bu konu hakkında eklemek istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.